Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Hoş geldiniz. Evet. Abi buğday atıyor ağzına yavru.
İyi.
Aa, yiyor yiyor. Buğday yemeye başladı. Bak bak atıyor. Ha, buğday yiyor abi maşallah.
Gayet güzel.
Evet süper. O zaman yüzde yetmiş kurtardı kendisini demek ha. İyi, postalara bir şey yapmıyorlar şu anlık. Postaların aşağı inmesi lazım. Birbirlerini görmeleri lazım. Öyle öyle alışacak ya, değil mi?
Yani.
Evet. Bak bak bak, erkek başladı. Herkesi evine gönderecek bak şimdi. Çok fena abi. Herkesi evine gönderdi. Bak gördü orada hemen şeyi. O maşallah. Biraz daha kurtarması lazım kendisini. Bunlar yerden daha mı çok keyif alıyor yemeği ya?
Yani.
Yapma. Çok fena be. Be kızım siz de buradan yesenize. Burada var ya. Bakıyorsun bana, buradan yesene. Evet yavru istemiyor artık ha, kendi yiyor. Ama beslerler arada yani.
Güzel.
Bak bak nasıl bakıyor bak. Hem bakıyor hem atıyor ağzına, yiyor yani. Oh, kıyamam be bak abi. Evet limonlarımıza bakalım. Arkadaşlar saralalar ikinci yumurtayı yapmış. Şimdi baktım erkek beni dövdü. <laughs> Şimdi baktım erkek baya baya dövdü beni. Bir daha elimi sokmam oraya, uzaktan size gösteririm. Katara patara girdi bana. Buldun mu sonunda kendine ya? Yapma. Heh. Ya siz de gidin oğlum oradan ne yiyorsun? Burada var var. Kızım daha mı tatlı geliyor yerde?
O, yo be meydiler.
Merak mı ediyorlar?
Yani.
Çok merak zarar getirir. <laughs> Geçelim bakalım yavaştan limonlarımıza bakalım. Ba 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 hepsinin üstünden basarak geçti vallahi. Evet arkadaşlar diğer kümeslere geçelim. Hadi önden çekeyim yediğini. Hadi. Hayır. Atamadı. Ama yiyor gördüm.
Yiyor hatta.
Geldik saralılara. Erkek yatıyor. Dişi yanında duruyor.
Yemliyorum.
Yemleri var. Suları var. Rıfkı. Arkadaşlar Rıfkı Haşmet'i salmıyor. Evlatlık edinmiş. Evet. Gösterebilirsem göstereyim. Oo, ikisi de çatara patara giriyor vallahi.
İyi.
Tamam arkadaşlar, bunları rahat bırakalım. Anneye baksana. Balon balığı gibi oldu.
Koruyor, koruyor.
Koruyorlar. <laughs> İkisi de yumurtalara gart almış abi. İyi, süper. Ama üç dört üç gün sonra filan bakalım bir yumurtaların durumuna, dört gün sonra. Dolu mu diye. Geçelim diğer kümese. Evet, geldik kırıkların kümesine. Pakiz. Abi buraya biraz piliç yemi koyayım. Evet. Bir dakika, hemen yem atıp dönüyorum. Evet, yemlerini koyduk. Haşmet gelmiyor. Gel Haşmet gel. Gel oğlum. Yok artık gelmiyor. Haşmet. Gel. Rıfkı. Gel Haşmet. Haşmet bizi sattı arkadaşlar. Tamam, onlar ikili oldu. Gel Haşmet. Gel oğlum. Gel. Haşmet. Yok be, gelmiyor artık abi. Yaban yoluna girdi. Rıfkı. Bozdun lan pilici. Hayallarıyla oynadım pilici. Sen orossun oros. Bakayım Rıfkı'ya yaklaşabiliyor muyuz? Gel Rıfkı. Yok. <laughs> Oh. Haşmet sıçtı. Normalde tavukların bakması gerekmiyor mu ya? Horoz sahiplendi arkadaşlar. Olsun, havalar serinlemeye başladı, ısınıyor bari. Sıkıntı yok yani. Üstüne çık bari, üstünde gez hadi. Haşmet. <laughs> Bak kuyruklarımıza bakalım. Şuraya bakın ya. Hop, saklandı. Köşeden bakıyor. Buradan bakıyor.
Pakize burada. Evet, akkuyruklarımıza bakalım. Durum nedir? Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Evet gençler. Yavrumuz kocaman olmuş. Anne burada. Baba yuvada. Bekliyoruz yakında sizden yumurta. Devamlı çiftleşiyor arkadaşlar. Evet. Maşallah maşallah. Oğlum. Yavru çok güzel oldu. Evet, yavaştan dışarı çıkalım. Kuşları salalım biraz. Onların eksiklerine falan bakalım. Ha, buraya da biraz yem koyayım. Dışarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet. Sanki dışarı çıkmaya can atıyorlar var ya. Oh, Joker'e bak. Evet, direkt salalım. Kapıyı açık bıraktım zaten. Gel. Abi Joker nasıl ötüyor? Eşe gelmez ama değil mi? Öter sadece. Çünkü daha çok ufak. Hadi gençler çıkın bakalım. He? Bak öten o.
Kasım'da.
Kasım'da değil mi? Gel. Evet. O çıkan kim? Direkt uçarak çıkıyor abi hep.
Şimdi sonra
Camalak mı? De geldi. Evet.
yarın sonra
Hepsi çıkıyor hepsi. Abi can atıyorlar artık dışarı çıkmaya. Hava da güzel ya şimdi. <laughs> Üçü de yan yana duruyor. Arka tepenin tepesi ne güzel he. Ufak tepeli daha iyi abi. Oo, bir hafta sonra gör bak sekiz tane kuş birden dönecek yukarıda. Hadi dedeyi sayma. yedi de ama dede manyak, dede uçar.
O tüyden de çıkacaklar abi. Bak bak, Comolokko'nun kafa ne güzel olmaya başladı. Evet, dede de geldi bak. Dede bak dede. Bak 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 bak. Dede oraya salarsak herkes geçer.
Evet, tamam.
Ne? Git oraya. Joker'e baksana. Aa, Joker yine tüye girdi ya.
Çocuğa bakalım. Boynu yapıyor şimdi.
Ne?
Boynu yapıyor.
Evet evet, boynu kalmış. Dede. Evet arkadaşlar. Bak şimdi görüntü güzel olmaya başladı. Çoğaldıkça daha iyi olacak. Düşünsene burada otuz kırk tane sarı olduğunu böyle.
Belli olmaz.
Çok iyi olur abi. Dede. Dede canlanmaya başladı. Nasıl hareketler? Yok be, ona bir şey olmaz. Hatırlıyorsun bir kere ölecek dedik, ölmedi. Bu ikinci atlatışı. <laughs> Üçüncü de abi e, e, şey helvasını kavuracağız. Bak bacanağıyla ikisi takılıyor.
Nerede? Değil.
Yok be, burada.
Burada mı?
Burada burada.
Haydi burada.
O Elif. Ne güzel olmuş bu da abi, baksana. Dedenin yavrusu. Arkadaki de bu Comolokko'nun arkadaki dedenin. Dede. Bak bak. Çok karınca olmuş burada ya, bu ne?
Yalnız iki de kuşlara gidelim.
İşte alıştıracak bu sefer onları, o sıkıntı olacak. İyiler, yaramazlık yok. Şimdi bir hafta falan hep böyle çıksınlar. Sonra çatıya inip çıksınlar, sonra uçuracağız. Baksana şeye, arka tepe. <laughs> İyiler iyiler çok şükür. Abi çok tuhaf olmamış mı Comolokko be? Kafaya baksana.
İyi ama.
Çok iyi tabii be. Normalde bayağı stres yapar o tarz kuştu ama bu maşallah daha çok enerjik.
Tekerlemeyin istedim.
Değil mi? Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.